Bayraklar, eller havaya. Bugün coşkuluyuz. Bugün mutluyuz. Bugün bayramımız var.
Cumhuriyetimizin 10.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
yılını doldurdu. En büyük bayramdır.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Kutlu olsun.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Ebediyete akıp giden her 10 senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bayraklar, eller havaya. Bugün coşkuluyuz. Bugün mutluyuz. Bugün bayramımız var.
Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Ebediyete akıp giden her 10 senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bayraklar, eller havaya. Bugün coşkuluyuz. Bugün mutluyuz. Bugün bayramımız var.
Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Ebediyete akıp giden her 10 senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bayraklar, eller havaya. Bugün coşkuluyuz. Bugün mutluyuz. Bugün bayramımız var.
Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Ebediyete akıp giden her 10 senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.